Fatih Erbakan'ın açıklamasına bak. Bizim değerli, değerlendirmemiz İstanbul'da Ekrem Bey'in daha şanslı olduğu, kazanabileceği yönünde. Özellikle Fatih, Üsküdar, Eyüp gibi ilçelerde sürpriz yapabilirler. Ankara'da ise Mansur Yavaş'ın rahat alabileceğini tahmin ediyorum. Bütün elden ele gezen bu. Yeniden Refah Partisi ve Fatih Erbakan, bilmiyorum. Yani eğer Yeniden Refah Partisi bu minvalde giderse yakında Saadet Partisi olur. Saadet Partisi nasıl C H P'nin ve İ B B'nin yardakçısı oldu? Yeniden Refah da oraya doğru hızlı bir şekilde gidiyor. Saadet Partisi nasıl yok olup gidiyorsa Yeniden Refah Partisi de eğer bu yolda devam ederse yok olup gidecek. Yapma kardeş. Yapma, vallahi yapma ya. Sosyal medyada Yeniden Refah adına konuşan arkadaşların paylaşımlarını bakıyorum. Bugüne kadar da hiçbir tanesine doğru düzgün cevap da vermedim. Abi böyle bir dil, böyle bir uslup, böyle bir kin, böyle bir nefret, böyle bir intikam söylemi. Manyak mısınız lan? Manyak mısınız? Bu siyaset kazandırsaydı yirmi senedir Saadet'e kazandırırdı. yirmi senedir şu anda Yeniden Refah'taki arkadaşların